Derneği tarafından organize edilen Kadın Dostu birinci e, şehir etkinliklerimizin e, haftası. Bu hafta içerisinde hem hakemleri kadın hem iki tane takımı e, kadın olan bir e, maça, aynı zamanda bizim de destekçisi ve sponsoru olduğumuz Ünye Gücü Kadın Futbol Takımı'nın maçı olması bizim için ayrı bir onur ve gurur kaynağı. Biz onların hem sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak istedik, hem de dernek olarak her zaman belirttiğimiz gibi kadının toplumda her alanda, sporun her dalında mevcut olmasını istediğimiz için bizim için önemli bir gün.
Erteleme maçıydı. Ee, kazanmamız gereken bir maçtı. dört sıfır kazandık. Daha farklı kazanabilirdik. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Aslında ligden çok daha çok playoff'ları düşünüyoruz. Verilen aralar var. E, tempomuz düştü. Bu bizim için e, İyi bir görüntü değil aslında. Ama e, pazar günü oynayacağımız bir e, ciddi bir maç var. Bu maçı oynadıktan sonra yine iki haftalık bir ara var. O aradan sonra üst üste oynayacağımız maçlarımız var. Biz e, maçlarımızı kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Bugün e, oyuncularımı tebrik ediyorum, kutluyorum. Ellerinden gelenleri yaptılar. Daha farklı kazanabilirdik dedim. E, pozisyonlarımız var. Rakibimizin çok ciddi bir atağı yok. Yolumuza devam ediyoruz. E, takımımızda zaten e, Buse ve Sude geçen yıl ikisi de bizim takımımızda forma giyen oyuncularımızdı. Sude'yi biz Sinop Kuzeyspor'a verdik. İkiz kardeşler. Tabii takımımızda ikiz kardeşi olan oyuncu sayısı fazla. Sahada oynayan sadece e, Buse ile Sude. Bugün ilk defa rakip oldular. Ama takımımızın aşağı yukarı beş altı tane oyuncusunun mutlaka ikiz kardeşi var. Bu da e, herhalde e, önemli bir e, konu.
Maçı aldık. Ee, aslında daha güzel bir maç olabilirdi. Ama şimdi birkaç hafta ara girdiği için biraz tutuk başladık. Ben arkadaşlarımın hepsini, hepsini tebrik ediyorum tabii ki. Önümüzdeki maçımız önemli. Şimdi ona bakacağız.